İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün piyasaların genel durumunu değerlendireceğiz. Nerelerde fırsatlar var, nerelerde geç kaldık, onlar hakkında biraz muhabbet edeceğiz sizlerle. E, sesim dolayısıyla özür diliyorum. Hala bu hastalığı üzerimden atamadım. Ama bu önemli bir konuydu. E, bir haftamızı yönlendirecek kararları vereceğimiz bir noktadayız. Onun için bu videoyu çekmeyi zorunlu hissettim. Her zaman olduğu gibi önce dolar endeksinden başlıyoruz. Dolar endeksi şu anda bir düşüş içinde, fakat hala kritik bölgede. Buralarda karar vermesi gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi R S I'da elli noktasına çok yaklaşmış bir durumda. Buraya çarpıp tekrar yükselişine devam edebilir. Çünkü yükseliş trendi üzerinde gördüğünüz gibi bunu bir şekliyle kırması lazım aşağıya doğru ki piyasalar iyice bir nefes alsın. Bu trendi kırdığı takdirde hepimiz rahat bir nefes alacağız. Piyasalara etkisi çok daha fazla olacak. R S I'da da bu elli noktasının altına inmesi gerekiyor. Yani bizim buradan anladığımız e, piyasalarda durum hala kritik. E, dolar hala güçlü vaziyette duruyor ve kararsız bölgede. Bunun hemen arkasından on yıllıklara geçelim. Buraya geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Biz piyasaları sadece kendi stratejimiz mantığı doğrultusunda inceliyoruz. O yüzden başka herhangi bir ekonomik yoruma ya da siyasi yorumu bu değerlendirmenin içine dahil etmiyoruz. Burada bizim kendi stratejimize göre, ki bunu eğer öğrenmek isteyen varsa eski videolarımızda var. En çok kazandıran stratejiler videomuzu da izleyip öğrenebilirler. Ona göre değerlendirme yapıyoruz. R S I'de bizim alım noktasına gelen e, ya da artık kar almamız gereken noktaları tespit etmemiz için kullanıyoruz. Evet, Amerikan on yıllıkları da yükseliş trendine hala devam ediyor. O da kararsız bölgede, e, haftayı düşüşle kapattı ama e, hala hem ağırlıklı ortalamanın üzerinde, hem yükseliş trendinin üzerinde, hem de R S I'da bizim kararsız bölge dediğimiz alanda buraların altına inmediği sürece piyasalar üzerindeki tedirginliği atamayacak ve diken üzerinde durmaya devam edecek maalesef arkadaşlar. Evet, altınımıza geçelim. Birçok kişiyi hayal kırıklığına uğratan, epey bir süredir yatay şekilde devam eden, fiyatları istediğimiz seviyelere gelmeyen bir enstrüman. Ama ben geçen haftaki değerlendirmemde de bahsetmiştim. Artık alım noktasına gelmiş durumda ve ben buradan hem Türk borsasından E, kar realizasyonu yaptığım paraları hem de ilave ettiğim paraları buradan altına gireceğim diye söylemiştim sizlere. E, evet, buradan da alım yapmıştım ben aşağı yukarı iki bin ikilere iki bin üçlere kadar gelen bir fiyat aralığıydı. Altın uzunca bir süreden sonra bize ilk kez bir alım fırsatı verdi. Buradan devam etti ve o kadar kritik bir noktaya geldi ki görmüş olduğunuz gibi tam kavşak noktasında. Düşüş trendine değmiş durumda. Eğer bunu kırıp geçerse yükseliş trendinin üzerine tekrar oturmuş olacak arkadaşlar. Bu da altının bundan sonra artık e, istediğimiz şekilde bu çubuğun üzerinde gayet güzel bir yükseliş trendine gireceğini gösteriyor. Ama bu çizgiyi geçemezse, aşağı doğru inen bu siyah çizgiyi geçemezse de düşüş trendine devam edecek. Yani şuradaki zikzaklar R S I'da da devam etmeye aday gibi gözüküyor. O yüzden pazartesi günkü piyasa açılışı çok önemli. Biliyorsunuz pazar gece açılıyor aslında piyasalar. Önce uzak doğuda açılıyor, ondan sonra akşam saat dörde doğru da Amerikan piyasaları devreye girmiş oluyor. Bizim için Çin piyasalarından daha önemlisi Amerikan piyasasının açılması, asıl yönünü orada belirliyor çünkü. Evet, altın için pazartesi, salı oldukça önemli bir gün. Burayı geçerse çok rahat bir nefes alırız. Ee, inşallah sizler de buradaki alım bölgesini değerlendirdiniz. Şu andaki en uygun e, enstrüman hem R S I'mize göre hem piyasanın şartlarına göre altın gibi gözüküyor. Buralar çok kritik bölgeler. Burayı kırıp geçebilir veya tekrar dönebilir. Az önce anlattığım gibi. Eğer devam edemezse aşağı doğru inecek ve alım bölgesine tekrar girecek. Ben e, şahsen şu sıra elime geçen bir nakit olursa ve geçen haftanın fiyatlarına, yani iki bin on beşler iki bin yirmileri tekrar görürse gün içindeki e, hareketlerde biraz takviye yapmayı düşünüyorum açıkçası altına. Çünkü bu yükseliş trendini e, çıkacak diye hissediyorum. Bunun matematiksel bir şeyi yok, sadece sezgisel, ama R S I'dan da gördüğüm kadarıyla bu e, yetmişin üzerine geldiği zaman bana güzel karlar bırakacaktır diye de düşünüyorum. Evet, gümüşe gelelim. Gümüş e, altına göre biraz daha hızlı hareket etmişti ama son hafta tam tersi yönde hareket etti. Bu düzeltmeler gayet normal. Şurada görmüş olduğunuz düşüş trendini kırdı aslında ama bizim asıl hedefimiz buradaki yükseliş trendinin üzerine çıkması e, tahmin ediyorum. E, o da çok uzak bir seviye değil. İki hafta önce bize buralarda çok güzel alım fırsatları vermişti. Ben yoğunlamasını buralardan takviyelerimi yaptım arkadaşlar. Şu anda da benim gümüş portföyüm kâra geçmiş durumda aynı zamanda. Burada aldıklarım için söylüyorum. Daha önceki birikimlerim zaten karlı bir şekilde devam ediyor. İlk partiyi buralardan dahil etmiştik. Şöyle güzel bir yükseliş trendi yakalamıştık. Burada bir kar realizasyonu yapmıştık. Gördüğünüz gibi R S I aslında bize her şeyi işaret ediyor. Sonra tekrar düşmeye başladığı zaman bu bölgelerden tekrar bir takviye yaptık. Burada bir uyumsuzluk da görmüştük. Bu uyumsuzluk e, yükselişe delalettir arkadaşlar. Bu uyumsuzluk pozitif bir uyumsuzluk çünkü diplerde oluşuyor. Bildiğiniz gibi tepelerde oluşursa negatif uyumsuzluk, e, yani aşağı doğru düşeceğini gösterir. Diplerde oluşan uyumsuzluk ise fiyatların yükseleceği anlamına gelir genel olarak. Gümüşün durumu da bu. Bu da e, aşağıya doğru elinin altına indikten sonra alım bölgesine tekrar girmiş olacak. Bunu sıkı takip ediyoruz. Bu haftanın bizim için en önemli iki tane enstrümanı altın ve gümüş. Şimdi inceleyeceğiz yabancı piyasaları ve Türk borsasını. Orada da durumu daha net görmüş olacaksınız. Evet, petrole gelelim. Petroldeki durumumuz epeydir bir yükseliş trendi üzerinde. Bizim alım noktalarımız yetmiş iki yetmiş üç dolarlar civarıydı. Burada R S I bize çok güzel fırsatlar vermişti. Buralardan takviyelerimizi yapmıştık. Şu noktada yetmişe çok yaklaştı. Bir kar realizasyonu fırsatı vermedi ama bize. Tekrar döndü ve şu anda yükseliş trendi üzerinde devam ediyor. Ağırlıklı ortalama e, seviyesinde. Buradan tekrar dönme ihtimali çok yüksek. Oradan döndüğü zaman zaten burada elliden de dönmüş olacak. Petrolün önünde biraz daha marj var gibi gözüküyor. Bunu R S I'dan bu, bu hafta takip edeceğiz. Yani bize bu hafta şunu gösteriyor ki emtialar e, en çok dikkat etmemiz gereken, takip etmemiz gereken enstrümanlar diye düşünüyorum. Dow Jones endeksine gelelim. Perşembe ve Perşembe günü bir gaplı açılış yaptı. E, bu Nvidia'nın bilançosundan sonra bütün borsalara olumlu bir etki yaptı ve buradan itibaren de şu anda yükselişini devam ettiriyor. otuz dokuz bin dolarlar seviyesine kadar çıkmış durumda.
Biz biliyorsunuz, ben daha önceden söyledim. Buradan ve buradan iki noktadan e, kar realizasyonu yaptım. Şimdi tekrar yetmiş noktasının üzerine çıkarsa üçüncü ve son kar realizasyonumu yapacağım yabancı piyasalarda. Şimdi onun için ben Nasdaq'ı takip ediyorum. Çünkü ağırlıklı olarak teknoloji borsasında yatırımlarım. Ee, ona bakacağım. Burada ciddi uyumsuzluklar var. Benim endişem hala devam ediyor. Birazdan Nasdaq borsasında daha detaylı bir anlatım yapacağım. Çünkü bu üç tane endeks, Dow Jones, Nasdaq ve S and P beş yüz, bunlar birbirine çok benzer hareketler yapıyorlar. Her birini tekrarlamanın da çok fazla alemi yok. Evet, Nasdaq borsasına geldiğimiz zaman o da güzel bir gaplı açılıştan sonra e, Cuma günü kapanışını e, düşerek yaptı. on yedi bin dokuz yüz otuz yediden kapattı. Evet, şimdi buraya gelelim. Beni e, eleştiren bazı arkadaşlarımız da vardı. Bildiğiniz gibi biz R S I'yi takip ediyoruz e, ve ona göre ben alımlarımı, satımlarımı gerçekleştiriyorum. Satım derken benim satımlarım portföyümü boşaltmak anlamında olmuyor. Sadece kar satışı. Ee, az önce de bahsettiğim gibi hala Nasdaq borsasında buralardan toplamaya başladığım Nasdaq hisselerimin yüzde sekseni duruyor. Ben yüzde on, yüzde on gibi iki tane kar realizasyonu yaptım. Yanlış hatırlamıyorsam şu anda e, hesapları açıp bakmak lazım ama ortalamam o civarda. Şimdi bakalım benim ilk satış yaptığım noktadan itibaren ki e, durumumuz ne? Buradan ben ilk kar realizasyonumu buralarda yaptım. Yani yüzde on altı, yüzde on yedi gibi bir kar satışı gerçekleştirdim arkadaşlar Nasdaq'ta. İlk karımı buradan aldım. yüzde onluk partimi burada yaptım. Bakın bu kısımda yüzde on yedilik bir artış var. Güzel. Şimdi gelelim ikinci seviyede yaptığım satışıma. Bunun için tekrar bakalım. Yine buralardan yaptığım bir satış. İkinci satışım buralarda yüzde yirmi dörde çıkmış Nasdaq borsasındaki kar oranım. İkinciyi de buradan yaptım. Şimdi ben bundan sonra bana dediler ki hala yükselmeye devam ediyor. Sen niye bu kar realizasyonlarını yaptın, beklemedin? Çünkü ben buralardan çıktığım paraları Türk borsasına e, çevirmiştim. Bunu da sizlere tek tek anlatmıştım arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki kaybım ne ve ne kadar zaman için? Bakın bundan sonra topu topu yüzde üç kazandırmış. Ve bu kadar zaman süresi içinde yüzde üçlük bir kar artışı var. Bu da yaklaşık bir ay gibi süre. Ben buradan çıktığım yüzde yirmilik payımı Türk borsasına yatırdığım zaman ben bu yüzde iki yerine birazdan göreceksiniz ne kadar kar etmişim. Yani önemli olan karın yavaşlaması ve bize bu kar ne kadar süre içinde geliyor, o çok önemli. Dediğim gibi hala e, fikrimde de ısrarlıyım. Bunlar bir negatif uyumsuzluk içinde bu borsalar, buradan çok daha fazla yükselmesini beklemiyorum. Yükselebilir, devam edebilir, hiç sıkıntı yok. Ben de hala yüzde seksen oranında bu yatırım fonlarım duruyor. Çıkarsa bir yüzde on daha satacağım. yüzde yetmiş gibi, belki bu yüzde onu yüzde yirmi de yapabilirim. Orada e, grafiğin durumuna bağlı bu negatif uyumsuzluk devam ederse, orada o devamı görürsem oranımı yüzde yirmiye kadar çıkarabilirim. Ama sonuç itibariyle hala elimde yüzde altmış oranında bir yatırım fonum kalacak. Artık R S I'nin düşmesini bekleyeceğim. Buralardan sattıklarımı buradan alırsam ciddi bir şekilde de adet arttırmış olacağım arkadaşlar. Evet, Nasdaq'ın da genel durumu bu. S and P beş yüzde benim bir tane yatırımım var. Tek bir yatırım fonum var S and P beş yüzü takip eden. Ee, orada da durum Nasdaq'takinden çok farklı değil. Ben ilk satışımı, ilk kar realizasyonumu buradan yapmıştım. İkinciyi buradan yapmıştım. Şimdi e, R S I yetmişin üzerine çıkmasını bekliyorum. Gerçekleşirse o yatırım fonundaki, e, payımı da bir yüzde on daha satmayı düşünüyorum. Geri kalanlar artık satılmayacak ve Nadas'a bırakılacak yabancı borsalar benim için bu şekilde arkadaşlar. Gelelim Bitcoin'e. Türk piyasasına geçmeden önce Bitcoin'i de değerlendirelim. Evet, Bitcoin kısa sürede güzel bir yükseliş yaptı. Şu anda aşırı alım bölgesinde. Gördüğünüz gibi de bu bölgeye çıktıktan sonra da yatay seyrini devam ettiriyor. Biraz güç toplamaya çalışıyor. E, bu bölgeden arkadaşlar şu andaki durum itibariyle burada kar realizasyonu yapan arkadaşlarıma saygı duyuyorum. Bu işi kapmışlar demektir. Ama şu an itibariyle ne alış ne satış bölgesinde Bitcoin bekleme, izleme ve tutma bölgesinde. Gelelim bizim Türk borsamıza arkadaşlar. Hepinizin bildiği gibi dolar cinsinden takip ediyorum ben borsayı ve e, geçenlerde de bana sormuştunuz. Ben ikinci kar realizasyonumu da yaptım Türk borsasında.
E, ve artık bekleme sürecine girdim. Zaten buralarda bir yatay seyir var. Biz nerelerden toplamaya başlamıştık? iki yüz kırk dokuz dolarlar, iki yüz kırk sekiz dolarlar civarından toplamaya başlamıştık. Şu andaki değerimiz üç yüz bir dolarlar ve artık burası zaten ciddi bir direnç bölgesi. Bakalım bundan sonra ne olacak? Yükselmeye devam edebilir. Şu anda çok güçlü duruyor. Bütün belirtiler gayet iyi vaziyette ama bu durum hiç belli olmaz. Ben iki tane kar satışımı yaptım. Tekrar biraz aşağılara gelip yukarı çıkarsa üçüncü kar satışımı yaparım. Çünkü buralarda bu işi üç ya da dört defa tekrarlama durumu var. Tıpkı burada olduğu gibi görüyorsunuz. Geçmiş bize çok güzel ışık tutuyor R S I adına. Buralarda da şu anda bekleme durumdayım. Yani bütün bu baktıklarımızın ışığında T L'ye de bakmak isterseniz onu da göstereyim ama benim için emin olun hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü hala yeterli kar miktarına gelmiş durumda değil. Güzel bir yükseliş trendi üzerinde, bu sarı çizginin üzerinde kaldığı sürece de bir problem gözükmüyor gibi. Gayet iyi, ağırlıklı ortalamanın da üzerinde e, çok güçlü duruyor borsamız. Bütün şartlar da onu gösteriyor. Bizde faizleri arttırmıyorlar biliyorsunuz, sabit tutuyorlar. Bu da e, tek alternatif olarak yerli piyasada maalesef e, sadece borsayı işaret ediyor. Bu durum da yatırımcıların yüzünü güldürüyor. Ama dikkat etmemiz gereken bölgedeyiz. Bütün yatırımcılara ısrarla bunu söylüyorum. Bu bölge kritik bölgeler, artık ne yapacağı belli olmaz. Seçime yaklaşıyoruz, tansiyonlar geriliyor, alınan saçma sapan kararlar hızlı şekilde devam ediyor. Bazen çok olumlu şekilde o saçma kararlar çok olumlu şekilde yansıyabildiği gibi tam tersi yönde de yansıyabiliyor. Piyasanın üzerinde ciddi bir korku salmış vaziyetteler. Ne yapacaklarını bilmeyen, iletişimi bu kadar kötü bir e, yönetimle karşı karşıyayız. Hepiniz tedirginsiniz biliyorum. yüzde kırk vergi ne olacak bilen bir Allah'ın kulu yok. Bunu bizlere değer verip muhatap alarak açıklayan bir Allah'ın kulu yok. Netleştiren bir tane Allah'ın kulu yok. Ne haliniz varsa görün diyorlar. yüzde kırk verginin tedirginliği var. Altın üzerinde dünya kadar spekülasyon var. Altın İthalatı maalesef bizi çok zor durumda bırakıyor diyorlar. Altına bir kısıtlama gelecek diye bakılıyor. Öbür taraftan T L'ye yönelim diyorsunuz. Kredi kartları üzerinde korkutuyorlar. Bunlar düşecek, taksitler inecek. Yani arkadaş ne komünizm, ne liberalizm, ne serbest bir hiçbir şey kalmadı orta, ortalıkta. Ee, şu anda sallanıyoruz, savruluyoruz. Hangi yöne gittiğimiz, ne yaptığımız belli değil. Allah hepimize yardım etsin. Hakikaten zor günler. Her noktadan da sıkıştırmaya devam ediyorlar. Kendi hatalarını maalesef bu millete e, yüklemeye çalışıyorlar. Muhalefetiyle, iktidarıyla e, tek yüklenebildikleri kesim biziz. Bütün acıyı bizden çıkartmaya çalışıyorlar. Ben hayatımın hiçbir döneminde bu yaşıma geldim. Böyle bir kaos, ne yapacağını bilememe gibi bir durumla karşılaştığımı hatırlamıyorum. O yüzden hepinize en büyük tavsiyem kulaklarınızı dört açın, gözlerinizi dört açın, haberleri yakından takip edin. Bu platform üzerinden herkes birbirini uyarabilir alınan, duyulan ani kararlar üzerinde. Çünkü ne yapacağımız da çok belli olmayan bir dönemdeyiz. Şu anda yatırım fonları için ne yapılabilir? Bu yüzde kırk vergi gelirse ki neye geleceği de belli değil, hoş. Ee, bu içinde yabancı ibaresi geçenler deniyor. İçinde döviz ibaresi geçenler deniyor. Bununla ilgili bir videom var. Ben bunlara çok fazla ihtimal vermiyorum çünkü akıl dışı bir olay ama güvenemiyorum da N A S gibi akıl dışı bir eylemi de biz gerçekleştirdik sonuçta. Yani kafalar karışık arkadaşlar. Yatırım fonları için yapılacak en güzel şey maalesef satıp kar realizasyonu alıp güvenenler tekrar girebilir olaylar netleşinceye kadar. Üzerindeki ufak bir kar üzerinden yüzde kırkı alabilirler. Peki beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. En kısa sürede de yatırım fonlarını değerlendirme videomuz gelecek. Orada buluşmak üzere. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.